Selam güzellik, selam güzel ruh. Unio Mystica, Unimystic Wayfarer kanalıma hoş geldin. Bugün kısa bir video yapacağız. Bir yolculukta bana yazdırılan akışla kalemime gelen, kalemden akan bir akışı paylaşacağım sizle. Aşkın hakikati. Yanmak yalnızca ateşe atılmak değildir. İki kalbin tek kalp olmaya razı olmasıdır yanmak. Önce onda erimek, canını onda vermek, o olabilmek, sonra bir olup aşkta erimektir aşkın hakikati. O vakit geriye sadece aşk kalır. O vakit ömür aşk olur, aşk ömür olur. Yalnızca sende onu seviyorum dediğine yar eder seni en sevgili. Ben yokum. Sende eridim ben onun ateşiyle, ona sende yandım. Sende sana değil, sende ben onun aşkına yandım diyebilenin nasibidir dünyada aşk.
Oysa onsuz tutunduğun her şeyi elinden söke söke alır en sevgili, eğer aşkın böyle değilse. Beraber dünya malına yürüdüğün, para, ün, şan, dünya lezzeti tattığın değil, ilahi aşkta yarenin, onun aşkına birlikte her şeyini ateşe attığın, birlikte onun narına yandığın, nurunu yaydığındır. Hem zerre karşılık beklemeden. Dünya aşkını ancak o zaman yar eder sana en sevgili. Maşuk aşağı, aşığa önce ben yok oldum, ben sen oldum dedirtir. Sonra sen yoksun, ben yokum. Biz bir olduk, biz o olduk, biz aşk olduk dedirtir. Sen de onu sevmenin hakikatiyle aşkımız sonsuz olur. Sen de onu sevmek demek, suretin ardında hakkı görmektir. Sende değil, sende tecelli eden onda yanmaktır. Gözün senin yüzünü değil, onun nurunu görmesidir. Seni değil, sende onu sevmesidir. Meleğinin aşığa değil, aşka secde etmesidir. Aşığa aşk için aşkla eğilmektir. Ondaki aşka, nura secdedir ilahi aşk. Surete değil, sirete. Nefsin aşkı değil, hakkın aşkıdır. Bağımlılığın ya da prangaların değil, teslimiyetin aşkıdır. Sahip olmanın değil, ait olmanın aşkıdır. Ve işte o aşk sürer. Hem de ölümsüz sürer. Çünkü sende onu sevenin aşkı bitmez. Çünkü o bitmez. Sende onu seven ayrılıktan korkmaz. Çünkü onda ayrılık olmaz. Sende onu seven eksilmez. Çünkü o sonsuzdur, eksilmez. Böyle bir aşka ne zaman ne mekan sınır olur. Ne kavuşma neşe, ne ayrılık yara olur.
Bu aşka ne ölüm ne hayat engel olur. Sevdiğinde o bir çift gözde Allah'ı seversen o aşk ebedidir. Surette kalırsan o aşk fanidir. Önce beni yakıp sen olabilirsem ve sonra sen ben hepten eriyip onu görebilirsem, işte o aşk sürer. Sonsuz olur. Bu alemde de, öte alemde de. Aşk senindir ya Rab der, bırakır. Bıraktığı da gidemez o aşktan, kalır. Aşk sen benimsin demek değil, ben sende ona aitim demektir. Onda Hakk'ın yüzünü sevmektir. O kalbi, o yüreği, evi bilmektir. Sahibim değil, aitim. Ben sende ona ait, ona teslimim demektir. Kendini ona ait bilmek, onun aşkında yok bilmektir. Aşk ait olur. Ait olduğu yerdir aşk dayandığı yer. Kanatları vardır ama o kalpten uçamayandır aşk. Kalbin sahibini o kalpte bulmuştur çünkü. Sevdiren odur, seven o, sevilen o. İlahi aşk seni sana getirmek için gelir. Ama seni sana buldurup bırakmaz. Seni tek aşık eder diğer kalple ve seni ona döndürmek için gelir. İlahi aşk iki kalbin birbirine kavuşması değil, o iki kalbin tek yürek olup beraber aşka kavuşması, hakta buluşması, ışka erişmesi için gelir. Ve nihayetinde o iki kalp bir olup sözüyle, haliyle, kalemiyle, ışığıyla, aşkıyla yalnız onu, aşkı, ışkı, nuru yayabilesin, onunla ilahiye hizmette olabilesin diye gelir. Dünya malına değil, ilahi yola.
Aşk sadece yaşanmaz, aşk yaşatılır. Işık yayılır karanlığa beklentisiz. Gözü dünyada olana ilahi aşk, ilahi yol bahşedilmez. Onlar zaten kendiliğinden gelir kalbinde o olunca. İlahi aşk kalbinden halka halka yayılır. İlahi nur her kalbe yayılır, can olur. Aşkın hakikatine ermiş iki yürek, surette iki görünür ama gerçekte bir olur. Tek yürek olur. Yaren olur, yoldaş olur, hizmet olur. Aşk artık yalnızca bir duygu değil, bir hal, bir hizmet, bir teslimiyet olur. Birlikte Hakk'a teslim olmuş iki candan aşk taşar. O aşk artık tüm alemin olur. İki mum tek alev olur, ışık olur. İki damla su olur, okyanusa kavuşur. İki nefes Allah'ın soluğunda buluşur. Ve işte o an ne ayrılık yara olur, ne vuslat gurur olur. Sadece aşk olur. Aşkın hakikatini bilen iki aşık birbirlerine değil, aşkın kendisine teslim olur. Ve o aşk odur. Onlar artık aşkı yaşamak değil, aşk olmak için vardır. Aşkta iki yoktur. İki aşık aşkın hakikatini bilirse, onlar artık ayrı kalmazlar, bir olurlar. Tek yürek olurlar. Aşk artık onları tüketmez, aşk onları doğurur. Çünkü onlar artık aşkın kendisi olur. Ben biter, sen olur. Sen de biter, o olur. Bizden o konuşur artık. O yazar, o şifa olur, aşk olur, akar. Onlar aşkın dili, aşkın eli, aşkın gözü olur. Onlar yaren olur. Birbirinin aynasında hakkı bulur. Onlar hizmet olur, aşkın ateşini aleme taşır. Aşkın hakikatini bilen iki aşık, sen ve ben derken biz olmayı da geçer, biz ve o derken sadece o kalır. Ve artık onlar aşkın hizmetinde hak yolunun yoldaşıdır. Dünya malına değil, hak yoluna adanmış tek bir yürek olur o aşk.
Ve dünya tek yürek olur o aşkın etrafında. Alemleri o aynı vuruşla atan kalbin aşkı olur.